Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz portakallı balkabağı tatlısı. Nar gibi kızaran bu balkabağı tatlısı için sizleri fazla bekletmeden hemen yapılışına geçelim. iki adet portakalımı kabuğuyla birlikte ince dilimler halinde dilimliyorum. Ben kare borcam kullandım ve borcamın alt tabanı kapanacak şekilde portakallarımı yerleştiriyorum. bir kilo bal kabağımı da iri iri dilimliyorum ve onları da tek sıra halinde yerleştiriyorum. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Bal kabağımızda daha güzel bir aroma, bir tat vermesi için on adet karanfil, bir çubuk tarçını kırıp ekliyorum. Ve renk vermesi için de üç adet nar çiçeği. Bildiğiniz gibi baharatçılarda bulunuyor. Kış çaylarında da bulunuyor. Onu da renk vermesi için ekledim. Ve üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker. Bu şekilde üzeri kapanacak şekilde ekliyoruz. Bir adet yağlı kağıdımı ıslatıyorum. Islatmamızın sebebi rahatlıkla yerleşmesi. Bu şekilde kenarlarına sıkıştırıyoruz. Üzerine tekrar alüminyum folyo ile kapatıp ve kenarlarını iyice sıkıştırıyoruz ki kendi buharında kurumadan tatlımız pişsin. Kesinlikle yanmadan, kurumadan, kendi buharında ve su eklemeden fırına vereceğiz. Daha önceden ısıtılmış iki yüz derecede fırında yaklaşık elli altmış dakika arası kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından fırına değişebilir. Siz yine de kontrollü olun. Benim fırınımda elli dakikaya yakın pişti. Kontrol ettikten sonra üzerine açıyorum. Alttaki suyundan üzerine döktükten sonra tekrar bir on dakika fırına veriyorum. Tatlımızın hafif rengi kızarması için fırından aldıktan sonra içerisindeki çubuk tarçını ve nar çiçeğini alıyoruz. Soğuduktan sonra istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben tahinle servis ediyorum. İçerisinde suyu varsa suyu da tekrar üzerine dökebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.